Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Tonguç kitapları, şöyle kitapları. Şimdi bu kitapları size anlatacağım arkadaşlar. <laughs> Nasıl bir kitap? Şimdi arkadaşlar Zoru Bankası'nı şuraya koyacağım. Arkadaşlar 0'dan 5'e şöyle çalışma kitabı aldım. Şunu şöyle gördüğünüz gibi bir tane TATS diye bir tane uygulaması var. Bunun uygulaması nasıl? Şu arkasındaki kare kodu okutuyorsunuz. Sonra o kare kodu okutarak bu kitabın açmasını sağlıyorsunuz. Böyle bir kitap arkadaşlar. 0'dan 5'e. Şöyle arkadaşlar. Burada diyor ki 57 adımda bitiyor diyor. Bunları istiyorsanız yapın. İsteyenler de kafalarına göre yapabilirler. Burada fen, Türkçe var. Burada yenilenmiş tabii. Eskiden buralar hep pembeydi arkadaşlar. Ben bazı testlerini tabii kontrol ettim. Böyle bir kitap. 0'dan 5'e neden koymuşlar adını? Çünkü bütün konuları sıfırdan başlıyor sizin konunuza kadar. Şöyle bunun 0'dan 4'ü de var. 0'dan 5'e, 0'dan 6'sa yani internete yazarsanız çıkar arkadaşlar. Bakın matematikler, tüm dersler var bakın şurada. Türkçe, matematik, fen, sosyal, din, İngilizce. Bu konular var. Burada da uygulamaları. Arkadaşlar şurada da sıfırdan başla tüm konuları tamamla diye bir tane konu var. Bu kitap yani bence çok iyi bir kitap. Ben Türkçe'de nereye nereye kadar geldim zaten. Evet. Yani bu şimdi Zoru Bankası'nı tanıtacağım arkadaşlar. Zoru Bankası. Zoru Bankası da yine aynı dediğim gibi TATS'tan şu kare kodu okutarak yapabilirsiniz. TATS öyle. Burada da 5. sınıf bütün kitaplarını Dinamo gösteriyor. Taktikli. Bunu yapmasının sebebi arkadaşlar. Evet arkadaşlar bunlar yapıyor zaten. Bunu yapmaları içinde zorular var. Bakın burada da yazıyor. Neden tüm dersler Zoru Bankası? Yenilenen sınav sisteminde Milli Eğitim müfredatına uygun güncel yaşam durumlarını içeren sayısal analiz soruları içerilmiş onun için. Bir de kitabın sol sayfaları dikey yeni nesil sorularla arkadaşlar. Bunları yapıyormuş. Her bir ürün hedeflenen iyi tasarlanmış arkadaşlar. Böyleymiş. Bunda da tüm dersler var. İngilizce, din, sosyal, fen, Türkçe, matematik arkadaşlar. Bunda da zaten burada da yazıyor bakın. Yenilesi. Bir dakika şunu yakınlaştırayım. Bir dakika şunu yapayım ben.
Ay olmadı. Neyse, burada da diyor zaten yeni nesil müfredatına uygun diyor. Siz de şu an görüyorsunuz. Başka ne anlatabilirim? Fiyatı arkadaşlar. Diğerinin de tabii fiyatları var. Bu fiyatlar tabii ki de bazen değişebiliyor. Yani, bilmiyorum. Belki fiyatlarını videoda göstermeyebilirim. Ama böyle bir kitaplar arkadaşlar. 0'dan 4'e tabii ki yani bu benim kitaplarım. Kardeşimin de çalışma kitaplarını tabii size tanıtacağım. Arkadaşlar size tanıtacağım. Yani şeylerini tanıtacağım. Ya bu 0'dan 5'e, 0'dan 4'ünü de tanıtacağım. Başka anlatabileceğim. Arkadaşlar bir de şey var. Burada arkadaşlar tüm konuları güzelce anlatıyor. Burada da size bir tane test veriyor. Bu testleri yapıyorsunuz. İsterseniz şurada cevap anahtarı var. Tabii benim hiç ilgimi çekmeyen kısım. Şöyle. Bunu sonra yani bunu bitirince yapıyorsunuz. Bunu şöyle yapabilirsiniz. Arkadaşlar şu kare kodu okutarak size şunu yakınlaştırayım.
Size de şarkı geliyordur.
Şuradaki şeyi yaparak siz de kare kodu okutarak yapabiliyorsunuz. Bir dakika, şunu yapamadım. Ayarladım. Evet, bu böyle. Buradaki soruları çözebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Eğer bu yani sıfırdan bu kitaplarımı tanıtmamı istiyorsanız like atmayı unutmayın. Bir de ben bununla ilgili şey çekebilirim. Kaç tane soru çözeyim arkadaşlar Soru Bankası'ndan. Bunu yorumlara yazabilirsiniz istiyorsanız. Kaç soru çözeyim. Sonra bununla ilgili video gelecek tabii. Kaç soru çözeceğim. Müsait olduğum zaman da korona olmadı yani tabii ki de şey yapacağız. Bunu atacağım, merak etmeyin. İyi günler, görüşürüz.